Elazığ Çağlar Köyü mevkinde bulunan yaklaşık 60 dönüm tarlada yangın çıktı. Öte yandan bir yangında merkeze bağlı Alacakaya köyünde tahıl ekili arazide meydana geldi.
Elazığ Çağlar Köyü mevkiinde bulunan tarlada yangın çıktı. Yangın Elazığ merkeze bağlı Mollakendi beldesi ile Çağlar Köyü arasında yol kenarında bulunan bir tarlada meydana geldi. Yangının çıkış nedeni henüz bilinmese de yangın rüzgarın etkisiyle kısa sürede şiddetini arttırdı. Çevredeki vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kontrol altına alınırken yaklaşık 150 dönüm arpa ve buğday ekili tarla yanarak küle döndü. Öte yandan bir yangın da merkeze bağlı Alacakaya köyünde meydana geldi. Tahıl ekili arazi kısa sürede alevler içinde kaldı. Yangın sırasında can kaybı ve yaralanma yaşanmazken maddi hasar meydana geldi. İtfaiye ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.